Abi çekme, boş ver abi. Çekme, çekme. Kapat abi. Kontrol var mı?
Olay Esenyurt Koza Mahallesi'nde Akkoza Meydanı'nda iki tane Kuveyt uyruklu vatandaşımız burada bir restoranda bir şeyler içerken iki tane Türk vatandaşımız baba oğul geliyorlar ve kendilerinden telefon istiyorlar. Telefon sırasında telefonu gasp etmeye çalışırken orada yaşanan arbede vesilesiyle de Akkoza'daki hemen hemen yaklaşık 5-6 esnafa girerek işte cam, çerçeve, masa ve sandalyelerini kırıyorlar. Maddi zararlarımız var esnafımızın. 3 tane ufak yaralamamız var ama bir hayati tehlikesi yok çok şükür. Bu olay sırasında da Esenkent Polis Merkezimiz hemen konuya dahil oldu. İki tane vatandaş hemen gözaltına alındı. Şu an hukuki süreç devam ediyor. Türk vatandaşımız maalesef ki içtiği uyuşturucu maddenin etkisiyle akıl sağlığı ve ruh sağlığı yerinde değildi. Zaten bu vesileyle bütün iki kişi hemen hemen 4-5 tane esnafın iş yerini dağıtarak burada bir arbedeye sebep oldu.
Olay babayla oğlun küçük bir kızın elinden telefonunu çalmaya çalışmasıyla başlıyor. Olay dükkan içinde müdahale ediliyor olaya. Ondan sonra yan dükkana kaçıyorlar. Devamında da kavga ede ede önüne gelen herkese vura vura 4-5 dükkana kadar sıçrıyor. En son burada nargile kafenin önündeki nargileleri kırıp insanların yüzlerine, vücutlarını çok büyük yaralar açtılar. Bu şekilde gelişti gece ilerleyen saatlerde.